Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar, bugün ise Graves aldım arkadaşlar. Graves şu anda en güçlü jungle. Lee Sin'le beraber şu an top birde, yani şu an birinci de en iyisi ve ben bunları yüksek elo'da, yani Best Master Elo'da falan, elmas her elo'da alıyorum. Çünkü taşıyor arkadaşlar. Ciddi anlamda iyi taşıyorlar. Fed olursanız çok güzel taşıyorlar. Lee Sin bir tık late'e düşüyor. Graves late'te canavar oluyor. Vurduğundan yedi yüz, sekiz yüz, bin, iki bin crit'ler neler vuruyor yani. O yüzden biliyorsun çekim dedim. Hep başlayacağız. Golem gideceğiz abi. Ondan sonra kuşa koşacağız. Bir de bir gank patlatacağız. Erken oyun gank'i. Normalde ay vuramadım. Normalde atmamak lazım gank ama arkadaşlar T R West yani erken gank'i seviyor. Çünkü ormana zor döndüğümüz için jungle'a işte gank atıp petlemek ya da adam ormana girmek daha mantıklı olmaya başladı artık. Full pet atılan şampiyonlar var tabii ki yani. Mesela Kartuş gibi full pet atmadan gank atmanın mantığı yok o şampiyonda ama Graves çok böyle zaten bozuk bir şey olduğu için hızlı bir gank atılabiliyor. Ayağı çabuk artı E skill sayesinde dash atıyor ya arkadaşlar. Çok rahat gank çıkartıyor şampiyon. Böyle smite'ı koyacağımız normalde atmasak oluyor. Ama mid'e bir gank için atacağım. Kata biraz fed olsun istiyoruz burada. beş yüz on bir tık. Vurayım. Şöyle vurayım abi. Gel buraya. Tık. Tık. Okey. Aslında E'yi burada harcamasam bu armor sen vermezdik ama buradan mid'e yürüyeceğim için çok da bir şey olmaz yani. Fazla vurmuyorum kuşlar. İçine girip vurun ki arkadaşlar bu char biliyorsunuz vuramıyor diğer türlü. Gördüğünüz gibi. <laughs> Vuramıyor yani. Şöyle yapmanız lazım. Tamam, burada canı şöyle az olunca alan vurarak temizleyin. Böyle gördüğünüz gibi. Hepsi öldü. Fizz kardeşime burada biz bir yapışacağız. Fizz kardeşim selamun aleyküm, ben geldim. Tamam, o ölecek büyük ihtimalle. Ama bunu keselim arkadaşlar. Burada bir klasımızı yaptık arkadaşlar. Burada ince bir klası verdik abi. Basic koyalım sana da V P. Bunun red'i var ama red'ini ben çalamam. Fizz gelecek çünkü. Öldüğü için hızlı doğacak. Katanya annesine küfür yedi. <laughs> Ya T R bayılıyorum ya. <laughs> Bayılıyorum T R'ye. Biz dokuz x abi. Videoya like atarsanız, yorum yaparsanız sevinirim dostlar. Vay yayınlar geç kalıyor. Ya biraz uyku düzenim çok kötü arkadaşlar. Sabah yedide yatıyorum. Öğlen üç dörtte kalkıyorum. O da galiba yalnızlıktan depresyon biliyorum. Ne yapıyorum? Böyle bir yatağa gidesim gelmiyor abi. Çünkü yatınca bir anda her şey sesi sakinleşiyor böyle hani. O hissiyat bastırıyor yani. Biraz sıkıntı. Aradan bizi hiç yarattığı için yalnızlık yemiyor arkadaşlar maalesef yani. O yüzden çok geç yatıyorum. Uyuyasım gelmiyor. Spor da yoruluyorum da açıkçası. Çok yoruluyorum ama.
Uyuyasım gelmiyor yani. Öyle oturuyorum ki sabah yedi sekiz arası sonra bayılıyorum, bir bakıyorum öğlen üç olmuş dört olmuş saat. Zaten yemek yap, video gir, spora git derken video çek filan, akşam yemeği yap bilmem ne. Bakıyorum saat olmuş akşamın dokuzu, onu, on biri. Çek edit at deyince de zaten saat on iki birden yayın açıyoruz. Bayağı garip bir sistem yani, düzenimiz var. Onu düzeltmek lazım ya. Bir çekeyim bir tane şuna. Buraya hızlı döneceğiz zaten. Smite'ımız var. Bak bir kill bir assist aldım. Fiddle topta değil mi? Anladım. Onun aslında bot scuttle'a gitmez o büyük ihtimalle de. Bir de flash yok, bir tane daha deneyeceğiz mi de gank ya burada. Aslında eskiden bunun e, şey vardı abi. E, counter jungle şey vardı. Buna smite atacaktım ben ya. Gel lan buraya. Lan smite atacaktık da şey yetme süresi. Oğlum, ne yapıyorsun lan? Çok saçma bir şey abi bu. İçine girerseniz reseti şey olmuyor ama girmezseniz reseti şey oluyor. Dışında olursanız yani içine girmeniz lazım ki resetlemesin. Dışında olursanız direkt resetliyor tekrardan. Botu campleyebilir miyiz? Bakıyorum yani. Bunu şöyle vurayım daha. Bunun biraz jungle gıcık ya. Bak Fiddle demişim ya reset dedi top herif. Yani adamın jungle nerede olduğunu biliyoruz. Ha, kesti onu güzel. Olaf'ın şeyi iyi abi birebiri. Şimdi olay ne? Fiddle blue buff'lı geldi. Red buff'ını almamış. Red'ini almak zorunda yüzde yüz. Top scuttle aldım ben. Ya topa gank atacak ya bota koşacaktı burada. Adam topa gank atmış. Burada biz scuttle'a koşacağız. Fiddle'a bak. Bu canı gördünüz ya abi. Dümdüz dive yani. Hemen dive. Bu yani şey yapmayın. Çekinmeyin adam canı bir dive atılmaz üzerine diye bir şey yok. Biz base atmıyor mu abi? Anladım hocam. Güzel abi. Bir tane A flash varmış. Okey, burayı itelim. Buraya smite alacağım. Bunu biraz daraltalım abi. Bunu sokmayacağız buraya arkadaşlar. Çocuk Çocuk buraya girmesin yani. Bak şunu, aha ölmedi herif lan bu. O Fizz ölmedi mi şimdi aga? Bu mudur yani oyun? Kaçtı mı bir canlı herif? Sıfır can, bir can değil sıfır canla kaçmış herif. Neyse oynarız ya buraya. Böyle olmaz ama. Sal beni karma. Ne yapacaksın? Sal beni be. Adamı keseydik ya. Niye geldi bize? Gıcıksın ha karma. R Q atarsa keser de scuttle almam lazım. Bot değil niye yürümüyor acaba? Yürüseydi keşke. Neyse. Bir şey deneyecektim de son anda E bastı. E W atıp kesecektim çocuğu da canı sağ olsun. Ölmek istemiyor. Ölmez çocuk. İyi direndi.
Bunu canlandırmamız lazım bizim. Bot niye canlandırmadı bunu? Hiç hoş değil abi. Git baba lane'e. Burayı keserdik ya.
You have slain an enemy.
Tamam, onu da kesersiniz galiba.
Ally has been slain.
Kesemiyorlar. Aha.
An enemy has been slain.
Gel abi.
Double kill.
Güzel güzel. Dokunduğumuz ölüyor abi. Blue buff'ımızı alalım. Çok güzel bir oyun oldu bizim için bu ya. Buraya vardı atmış çocuk. Bir daha de gelmeyin kolu geldi Kata'dan rakip takıma. Atarı yaptı Kata kardeşim. Ben bunu alacağım ya. Bunu artık yani. Karma gelir ama smite'ım var. Hiçbir şekilde çalamazlar. Yani düz vuruş artı smite aynı anda atarsak hiçbir şekilde çalamazlar. Taktik bu. Şuradan bir red side dönüp base'lememiz gerekiyor arkadaşlar. Artık burası base. Yani burada abarttık. iki bin gold'da gezilmez. E, erken oyunda iki bin gold. Yani gezim, yani şöyle mesela dakika otuzdur. üç iteminiz vardır. Yani iki bin gold çok fark ettirmez ama bu dakika iki bin gold çok fark ettir ya. O yüzden iki bin gold'da gezmeyin. Hem jungle'dır zor dönersiniz.
An ally has been slain.
Hem de fight'larda farkını görürsünüz. Mesela takım şu an fight'ta ama oraya gelmek istemiyorum ya.
Shut down.
Bu da mı öldü? Ölmemiş galiba.
An enemy has been slain.
Benim yaraya atasım var şuradan koşup ya. Farmacım geliyorum.
Focus.
Fokus fokus fokus.
Rampage.
Tamam, bedava kill aldım, gidiyorum ben. İtem bitti mi la? Bitti. <laughs> İtem bitti. Tam item bitti. Güzel. Kata kaç oğlum, ölme. Ay geç flash öldü. Bize de bulaşılmaz yani güçlü arkadaşlar. Bir şey tutabilirse belki, yok yemez ya. Koşacağım da yemez yemez. Ay yedi lan. Sallar çocuğu, ben olsam kovalardım. Geliyorum. Bir de çalar dediğinden kötü. Ha red'e gidiyor, güzel güzel. Bir de bir farm'a vurup red, yani şu farm alasım var ya. Bedava farm arkadaşlar.
An ally has been slain. Unstoppable.
Ama Fizz biraz kaşınıyor ya Fizz kardeşim.
Has been slain.
Fizz bayağı kaşınıyor yani. Çok atarlı oynuyor. Sevmem Fizz, haberin olsun yani. Evet Can kardeş. Smite harcamıyoruz. Herald alacağız. Oyunu bir anda bitirdik ya. Ya çok güçlü abi her yerde her şekilde. Yani mesela Fizz at olacak da ulti basacak da bilmem ne de yani. Fizz falan boş ver abi. Alacaksınız bunu alın. Topu da Olaf yarmış tek başına maşallah. Helalsin lan. Helal lan sana Olaf. Böyle yine zaten Olaf yüzde yüz kazanıyor değil mi? Evet. Böyle bir hiçbir şey yapmıyor abi. Böyle de alıyor. Mid açabiliriz aslında burada.
An
Mid açarsak oyun bitiyor değil mi? Hmm. Bot lane'e yürüyor. Fizz oyun bitiyor.
has destroyed a turret.
Vurayım abi, buna smite koyacağız. Adamın redine çaldık. Buraya gelmez büyük ihtimalle zaten. Güzel bak, düz vuruşla smite yanında atıyorum. Hiçbir şekilde çalamazlar. Oli yedi bu dokuz level. Farm'a bak. Abo toptaki oğlum çok dengesiz oyunlar ya. Olaf ölmez bu arada.
Enemy has been slain.
Çok level çok yüksek. Boşuna deniyorlar.
Kill.
Yani şimdi eşya alsa belki hani. Bir zor. Bomboş şeyler yani şu an Olaf'a. Ben olsam denemezdim. <laughs> Kaderine bırakmak lazım. Biraz itemler bitince belki. Oğlum saydır la yazıyor. Hmm. Ignite almamış değil mi? Aynen. Ignite almanız lazım ya. Karşıda varsa böyle bir Ignite alın arkadaşlar. Ben de size tavsiye. Şey böyle bir dedim Olaf. Ya da can rengine eşya almanız lazım. Thornmail'in parçası böyle A P derseniz dümdüz eder. Bir de Herald'ı açacağım ben ya. Bunu da alayım ya. Bunu da çekeceğim aradan da bota gitsem mi düşünüyorum şu anda. Ben Ejder falan almıyorum. Oyun biteceği için almıyorum ya. Oyun çok hızlı bitecek burada. Top çok fed. Ben çok fedim. Adamlar tutamayacağı için oyunu Ejder'le uğraşmıyorum. Yani Ejder alacak yer var, almayacak yer var arkadaşlar. Öyle diyeyim size ya. Çocuk burada base atıyor.
An ally has been slain. Double kill. Dominating.
Flash flash atıyor lan erkeğe bak sen. Nerede o Fiddle? Ne oldu lan flash atıyorsun sen? Ha, hem buraya hem flash atıyor. Bir anda G G kolu geldi ha. Bot lane yenmiş. Bunu da emeceğim şuradan. Kule düştü mü lan bitti?
Rampage.
Düşmemiş. Güzel. Adamlar F F koydu galiba. Şöyle alalım önce. Ejder'e aslında şu an Ejder'e girebiliriz ya. Ejder artı şey yapalım. Alacak bir şey kalmadı. Adam orman, kendi orman, kill her şey aldık. Ultimiz duruyor ama.
Destroyed a
Böyle alalım abi. Buraya belki bota gank atıp ulti basabiliriz. Yalandan bir kill de oradan çıkar. Her yerden her şeyi emmeye çalışın arkadaşlar oyunda. Mesela şu an bot yürüsem var ya bedava iki kill var. Adamlar çünkü beni istiyor.
turret.
Bak görüyor musunuz? Belli yani map'ten anlaşılıyor şu an. Koşuyorum şu an. Yomuya bastım bak koşuyorum. Burada ekmeğimi alacağım. Bunlar bölünmeseydi.
Ally has been slain.
Alamadım.
Unstoppable.
Üzdü.
Killing spree. Godlike.
Tamam. Tam Ace'i bitti. An düz vurdum. Kill'i çalamadık ama Vayne'i alsak iyiydi be. Çok tatlı olurdu. Burada bir Vayne kill'i kaçtı. Burada abartıp Counter Jungle'a devam edelim ya. Edelim hadi. Burada bir aç gözlük yapacağım arkadaşlar. Blue'su var. Fiddle burada gördüm Fiddle'ı. Fiddle'ı gördüğüm için buraya koşuyorum. Adamlar vardı yok büyük ihtimalle. Yani oyunda gördüğünüz her şeyi alın bak. Çok önemli bunlar arkadaşlar. Çok amelli şeyler bunlar.
Şu komelli şeyler bunlar. Hatta Scout'la red alıp base atalım. Yani bota bile, bota bile gerek yok şu an değil mi? Bence yani botu M R alacağız. C C var diye. Koşalım abi. Yomi yerde kullanalım böyle hızlı gitmek için. Şöyle şunu atalım abi. Çekeyim şöyle bir tane. Güzel. Tertemiz. Yılın gözleri yaşlı ağlıyordu. Şuna smite'a bota bir daha gank atsam oyundan çıkar mı herif? Bu herif ya. Oynayışa baksana.
Will soon fall.
Adam yani beni oyundan at diyor yani şu an.
An enemy has been slain.
Gel lan buraya. Yaklaşmıyor. Scuttle alıp çıkacağız. Ben gidiyorum oğlum. Scuttle alacağım, base'leyeceğim. Botlar iyi adamların ya. Güzel oynuyorlar. İyi dayanmışlar ama mid, top, jungle'ları falan yok oyunda yani. Bunu alıp base'leyelim ya. Hatta kuş da alalım. Değil mi? Üf, ne farm attık var ya, ne farm attık. Çok önemli arkadaşlar bu farm. Levellere bakın. on, on iki, dokuz, on, Olaf'ın on. Top lane çok fazla X P alıyor. Rito dengele bunu. Top lane'e biliyorsunuz fazla X P veriyor oyun. Değişmişti o. Dalga. Fazla X P alıyor. İyi vuruyor ha. Şunu alacağız. M R bot alamıyoruz. Bir kılıç daha çekelim. Bunu alacağız arkadaşlar. Ondan sonra Karabalta, sonra Dominik, sonra da Kana Susamış alacağız. Bu tamamen bu şekilde gidiyor.
Killing.
Haberiniz olsun yani.
Double kill.
Sıra bu. Adam red'i on üç saniyedir. Red'ine koşalım. Buraya alsam item bitecek ama adam red'i almak istiyorum ben şu an.
Ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Red'im bitiyor, uzasın süresi. Baksana Olaf'a bitirmiş buradan ya. Onu aslında Vengiz'e keserler. Aha Vayne bedava kill. Bak böyle ne yapıyoruz abi? Geliyorsunuz şöyle, tamam mı? Yani bak bunu vuruyorum bir tane. Bedava kill'ini alıyorsun, keyfine bakın aga. Adam hayata küsmüş zaten. İtem bitsin uğraşıyor. Bedava kill. Olaf'ı burada baskılıyorlar. Burada Olaf'a yardım edelim abi. Olaf burayı komple keser. Olaf burayı komple kesmeyi bırak, yok etti lan. <laughs> Şimdi tipe bak.
Kill.
<laughs> Adam bir can çalma engelleyici alsan, şu Olaf'a bir can çalma engelleyici alsanız adam ölecek. Bir tanesi almamış değil mi? Vallahi Ignite de atmamışlar galiba. Vayne keser. İçine gelse kesemez. Sen vurayım lan. Ölmedi herif.
An enemy has been slain.
<laughs> Ölmedi herif. Denedim ölmedi. Şunu geri verelim abi. Şunu satalım. Buraya da bir tane yirmi atalım. Burada bir trolledik ya. Adam bir şey gelmedi. Crit gelmedi. Crit gelse ölüyordu. yüzde beşin altına düşüremedik canı bir de. Bir de bu kadar ne yaparsın kolu geldi. Ama Fiddle arkadaşlar erken oyunda Fiddle'ın yaptığı en büyük hata gank atmak, bir şey yapmak. Fiddle oynuyorsanız abi biraz alt level'e kadar farm almak zorundasınız. Hele ormanınıza falan giriyorsalar daha da kötü durum yani. Fiddle ne biçim küfrediyor ya. Onu raporlayayım abi.
Adamı bütün her şeyden raporladım. Blue'umu alıp şeyi bitireceğim itemi. Şu an ulti bas mesela fight var. Ultiye basarsam ulti slow açacak kırmızı aldığım için. Bayağı da iyi slow atıyor yani. Adamlar güzel kitler. Yani onu vermem kanka. Smite'ım var. Bekle. Bekle bir. Bunu alırsam ikimize de sayacak şimdi. Bu biliyor oyunu galiba. Çakala baksın. Tamam, ikimize sayıyor böyle olunca. Bu biliyor ha işi. Görüyor musunuz lan? Senin, senin asıl lig ne la Olaf? Çakal var ya, bir şeyler biliyor. Farmda çocuğun. Smurfino game olmuş abi. İşte değil mi? Eşleşme sistemi saçma yani. Öyle bir eşleştiriyor ki kimin ne oldu belli değil.
You have slain an enemy.
Vayne dedi ki aa C C'yim dur keseyim diyor. Kıyamam. Flash'ın var mı bebeğim? Varsa bas. Gördüm çünkü R attığını yemem. Aa at ben ultiyi geldim.
An enemy.
Zınk tek. <laughs> O kadar fedim ki adam dokunmayı ölüyor. Nasıl farm oluyor çar ya. Botlar boyun geldi sadece diyor. Ne lan? Şuraya alalım abi. Aslında Alevi'ci nasıl aile artıyor da oyunu bitirebiliriz ya şu an. Char güçlü arkadaşlar. Yani her türlü counter jungle, işte gank, counter gank hepsinde O P. Çünkü kite'layabiliyorsunuz. Şu W'su aşırı bozuk. Yani bu dört saniye sürüyor ve hiçbir adam hiçbir şey göremiyor dört saniye, öyle düşünün. Bir de çok mobil. Yani ayağı çabuk karavat alırsanız aşırı mobil oluyor char. Dominik alınca power spike oldu. Dominik aldıktan sonra çok güçleniyor. Dominik'e kadar o kadar güçlü değil ama Dominik'ten sonra inanılmaz güçleniyor ya. Tık tık tık. Baksana tek atıyor. Şu attığı hasara bak.
Team has destroyed
Olaf'a bak lan neler yapıyor oğlum.
kill.
<laughs> Olaf'a sağ sağ penta atacak herif. Kardeş sakin ol ya. Aha Fizz bana geliyor. Lan dur lan Fizz, yürü lan bana. Yap ne yapacaksın kardeş ya. G G V P.
Legendary.
Adam salsaydı bir atar alırdık ya. Bunun Graves olayı bu arkadaşlar. Graves olayı tamamen şey yani hani adamlara böyle ormanına gir çık. İşte rahat gank at. O yüzden çok O P. Lee Sin'e mesela çok rahat ormana girip çıkabiliyor. Çok rahat gank atabiliyor. Bu şampiyona güçlü ama tek sebepleri bu. Bunlar işte jungle'da oynarsanız win aldırır size. Mid'de biraz zor oluyor ama jungle'da gayet O P oluyor abi. Görüşürüz. Yani görüşürüz. Bay bay.